Splendor of the Seas isimli yolcu gemisi Bodrum'a geldi. Aydın'ın Kuşadası ilçesinden bin yedi yüz kırk yedi yolcusuyla Bodrum'a gelen gemi sabah saatlerinde iskeleye yanaştı. Sonbahar bereketinin yaşandığı Bodrum'a gelen gemideki turistler ilçede alışveriş yaparken kimi turistler de Kumbahçe ve Paşa Tarlası sahilinde güneşlenmeyi tercih etti. Havuz, kasino ve spor salonlarının bulunduğu geminin iki yüz altmış dört metre boyunda yetmiş bin gross ton ağırlığında olduğu öğrenildi. yedi yüz altmış üç personelin görev yaptığı geminin akşam saatlerinde ilçeden ayrılacağı belirtildi.